Merhaba arkadaşlar, bugün 5. dersteyiz. Bugün size gitardaki boş telleri anlatacağım ve bu boş tellerde hangi notalar ve bunları porte üzerinde nasıl öğreneceğiz, çalacağız. Bunlarla ilgili 5 tane egzersiz hazırladım. Bunları beraber çalacağız şimdi. Şimdi sizlere bu notaları nasıl öğreneceğimizi ve bunları nasıl okuyacağımızı aktaracağım. Şimdi öncelikle bas tellerdeki açık boş notaları aktaracağım size. Burada 3 tane notamız var. En üst telde 6. 5. ve 4. telimiz var. Burada 6. tel boş notamızı mi sesi olarak adlandırıyoruz ve burada porte üzerinde en alttaki çizginin aşağısında kesik kesik 3 çizgi var ve onun altında bir şekil var şeklinde ifade ediyoruz. Sonra 5. tel boş la notamız aynı şekilde kesik kesik en alt çizgiden aşağı 2 çizgi iniyor. İkincisinin içinden geçiyor. 4. tel boş re notamız, o da tam en alt çizginin altına teğet geçecek şekilde oluyor. Bunları bir deftere, bir müzik defterine, portenin olduğu 5 çizgi 4 aralığının olduğu bir müzik defterine en az 10 veya 50 tekrar yazacak şekilde ezberlemenizi, öğrenmenizi istiyorum. Çünkü yazmadan bunu genelde ezberleyemiyoruz. Çok basit etütler ama çok sesli bir eser çaldığımız zaman burada eksiklik çıkıyor. Öncelik bunları teorik olarak yansıtacağım. Ezberlemeniz ve yazarak öğrenmeniz arkadaşlar. Şimdi burada 5 tane egzersiz hazırladım. Etüt 1'i yansıtıyorum şimdi karşınıza. Öncelikle sol anahtarımız var. Ölçü değerimiz var. 4 4, yani 4 tane dörtlük nota her bir ölçüde 4 tane bir vuruşluk nota olacak şekilde olacak. Bu önceki dersleri tekrar takip etmeniz lazım. İlk ölçüde 4 tane mi notamız var. 6. tele vuracağım. Sonra ikinci ölçüde yine 4 tane la. Sonra tekrar 4 re, tekrar la geliyor. En sonunda tekrar işaretimiz var. Başa döneceğiz. Hazır. 3 ve 4 ve. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada tel geçişleri arası ben son notayı susturdum. Çünkü bir alt tele geçtiğim zaman en üst tel veya tam tersi aşağıdan yukarı geçtiğimde de bir üst tel ötmeye devam ediyor. Mesela örnek verirsem şuna dikkat edin. 1 V, 2 V, 3 V, 4 V yaptıktan sonra la'ya vurduğum zaman en üst tel devam ediyor. Bunu ya sol elimle ya da sağ elimle susturmam gerekiyor. Şimdilik ben sağ elle susturmanızı geliştirmenizi istiyorum. Mesela örnek vereyim. 2 V, 3 V, 4 V. Son nota biraz sönümleniyor normal olarak. Yani tam bir vuruşu denk getiremiyoruz çünkü fizyolojik olarak. Buna bu şekilde çalışabilirsiniz. Sonra diğer etütleri anlatmam gerekirse yine aynı mantaliteyle ikinci etüdü anlatıyorum şu an. Burada hep dörtlük notadan ziyade iki tane dörtlük nota birer vuruşluk, bir tane de iki vuruşluk nota olacak şekilde hazırladım. Örnek veriyorum. 3 ve 4 ve.
Ya burada sondaki notamız 2 vuruş. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde. Yani tam tam sonra ikilik nota. Yani 3'ü çalıyorum, V'sini uzatıyorum ve 4'ü ve V'sini de uzatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Sonra etüt 3'te 3 dörtlük, yani bir ölçüde toplamda 3 vuruş olacak şekilde dizilimi var. Burada aksanlarla biraz daha ayrım yapabilirsiniz. Çünkü 2-4 ve 4-4'te biraz daha hani 2'nin katı olduğu için alıştınız biraz ama 3-4'lük ölçü değeri hiç çalışmadınız. Burada birinci değeri biraz daha aksanlı, vurgulu söylerseniz işiniz daha kolay olur. 1 ve 2 ve 3 ve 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 şeklinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dördüncü etüdü anlatacağım. Ölçü değerimiz 2-4. Burada da her bir ölçüde 2 tam vuruş var arkadaşlar. Biri kuvvetli çalıyorum, 2'yi düşük çalıyorum. Tabii siz isterseniz bunu normalde çalabilirsiniz. Ben sıfırdan başlayan birinin bunun farkını anlaması için de böyle anlatıyorum. 1 ve 2 ve. Sonra tekrar başa dönüyor arkadaşlar. Şimdi son olarak 5. etüt. Bu 5. etüt artık komplike. Hepsini iç içe çalmanız gerekiyor. Diğerlerinin mantığı çok basitti. Ben onun için bunları size bu şekilde hazırladım. Çalıyorum. 3 ve 4 ve. Tekrarları hiç yapmadım ben zaman kaybolmasın diye. Bunu da ben şu an ilk görüşte çalmaya çalıştım size. Kendim hazırlamış olmama rağmen mantığını anlatmaya çalışıyorum. İyi çalışmalar dilerim. Ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve.
Şimdi dersimizin ikinci bölümünde tiz tellerdeki boş notaları anlatacağım. Burada üçüncü tel boş sol, ikinci tel boş si ve en alt tel boş mi. Yani temel olarak gitarın en üst ve en alt teli mi'ye akortlu arkadaşlar. Şimdi bunları yine onar defa yazmanızı tavsiye ediyorum. Yazmadan arkadaşlar çalıştığınız zaman şimdi 4 tane aşama düşünüyoruz az önceki egzersizlerde de burada da. Birincisi notanın ismi ve gitarda nerede olduğu. İkincisi sağ el teknikleri. Üçüncüsü sol el teknikleri denk gelecek ve bunun süresi. Yani bu dördünü aynı anda veya daha fazlasını aynı anda işlemeniz için herhangi bir şeyi çok iyi bilmeniz lazım. Bunu detay olarak yine aktarayım. Şimdi burada sizler için yine etütler hazırladım. 7 tane egzersiz. Burada birincisini şimdi tekrar çözümlüyorum. Yine 4-4. Her notadan birer tane olacak şekilde önce 3. tel, sonra 2. tel, sonra 1. tel, tekrar 2. tele dönüyorum ve başa dönüyorum. Yani zaten standart bu şekilde çalışıyoruz pestellerde de. Burada I, M, A parmaklarını kullanarak bunu size arpej formunda anlatmıştım bir önceki derste. Oraya uğramanız lazım. Şimdi çalıyorum size. 3 ve 4 ve. Öncelikle buraya bakıp çalabilirsiniz bir süre. Diğer parmaklarımı hareket ettirmiyorum. Kalabilir yani tellerde yine. Tekrar başa dönüyorsunuz. Bunu 60 tempodan 120-180'e kadar dörtlük bir biçimde çalışabilirsiniz arkadaşlar. İkinci egzersizimiz 3-4. 3-4'ü az önce yine anlatmıştım. Her bir ölçüde 3 tam süre olacak. Yine aksanlı çalışabilirsiniz. Yine aynı mantıkla ilerliyor. 3. tel, 2. tel, 1. tel, 2. tel. Yani genel olarak baktığınız anda bir sonraki ölçüyü çözümlemeniz lazım veya baştan bunu hesaplayıp çalabilirsiniz. 3, 2 ve 3 ve 1 ve. Zaten bakmıyorum oraya, artık mantığını çözdüm. Başlangıçta deşifremi yapıyorum. Mi. Sonra Si gelecek. Tekrar başa döneceğim. Ve 2 ve 3 ve. Bunu tekrarını da çalmış oldum. Şimdi ben olabildiğince size az önceki pes tellerdeki notalarda, tiz tellerdeki notalarda da çok böyle kontrollü çalmaya çalışıyorum. Çok basite indirgeyip yanlış yapmanızı istemiyorum. Biraz daha doğal çalışabilirsiniz mesela bu etüde tekrardan. Yani susturmadan daha açık da çalabilirim ama tabii ki başlangıçta bazı şeyleri oturtmamız gerekiyor. Örneklendiriyorum. Daha böyle ucu açık çalıyorum. Mesela şu an 3. tel devam ediyor, duyabilirsiniz. Şu an ikinci tel devam ediyor arkadaşlar. Sonra tekrar birinci tel devam ediyor. Gibi gibi gidiyor. Yani bu şekilde de çalışabilirsiniz. Çünkü uygulamada bu bu şekilde olacaktır. Birazdan anlatacağım tekrardan. Üçüncü etüt. Bu sefer yine 4-4 ölçü değerinde hesaplıyorum. Sol, si, mi, si, sol, si, mi, si şeklinde gidiyor. Şöyle birinci ölçü. Sonra üçüncü tel, ikinci tel, üçüncü tel, ikinci tel.
Şimdi bunun amacı şu, bu etüdü neden böyle yazdım? Öncelikle I ve M parmağında burada kuvvet, bunları çok geliştiriyorsunuz. Sonra bir anda A ve M parmağına gidiyor kuvvet. Çünkü serçe ve yüzük zor gelişiyordu. Bunu hızlı yapmayı deneyelim şimdi. 3 ve 4 ve şeklinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradakileri biraz daha kuvvetlendirmek için uydurduğum bir egzersiz sizin için. Şimdi bas tellerle tiz teller buluşuyor arkadaşlar 4. etütte. Önce yukarıdan aşağı sıralı bunları mi, sol, si şeklinde çalacağım. Sonra 5. etütte de tam tersini yapacağım. Arka arkaya bunları yapacağım. Hazır 3 ve burada 8'lik formda çalıyorum bu arada. Yani 1 ve 2 ve 3 ve şeklinde. 1 ve 2 ve 3 ve. Şimdi notasını tabii ki inceleyebilirsiniz artık, yani çok temel anlatıyorum, öğrendiğinizi varsayıyorum. Ama mantık yürütürseniz de önce basları ayrı çalışıyorum arkadaşlar. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve Re ve tekrardan La. Aslında bir önceki dersin, yani birinci bölümdeki dersin etüdünü buraya kopyaladım ve alt tarafı geliştirdim. Bir de çalmıyorum. V, 2 ve 3 ve V, 2 ve 3 V. Yani ayrı ayrı çaldığınız zaman böyle duyuluyor. Şimdi bir alt teli tabii ki susturduğunuzda biraz daha avantajlı oluyorsunuz ileri seviye, ama doğal olarak çaldığımda da şöyle bir duyum elde ediyor. Bası susturmayacağım. Yazımda bas orada 1 8'lik, yani bir yarım gibi duyuluyor. Normalde yazımda şöyle çalmam lazım. 1 V 2 V, yani 1 V 2 V 3 V. Birden sonra hemen notayı susturmam lazım. Çünkü 8'lik formda yazdım ama bunu uzatarak da çalabilirsiniz temel seviyede. Yani şu an için şöyle 1 V 2 V 3 V. Bunun yazım stili tabii ki farklı oluyor. Ama burada bunları bu şekilde çalışabilirsiniz. 5. egzersizde bunun tam tersi. En alt telden başlıyor. Yani mi, ince mi, si, sol, si. Bunları çok yavaş oturttuktan sonra hem notasını hem süresini hem sahnesi sonra çok hızlı çalışabilirsiniz. Olacak şekilde. Yani burada da biraz aslında yazıldığı gibi çalmadım. Smiley dediğimiz bir ifade var Batı müziğinde. Biraz daha böyle gururlu, hareketli, gülümseyerek ifade edebileceğimiz bir şekilde icra ettim. Bunlara çalışabilirsiniz.
Şimdi 6. ve 7. etüdü ayrı anlatmak istedim. Çünkü biraz zorlanabilirsiniz ama yani genelde birçok şarkıda, özellikle popüler müzikte bunları kalıp olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi deşifresini yapalım. 8'lik formda yazıyor. Yani 4 tamı 8 yarım parçaya bölüyoruz ve bunu ben genelde 1 V, 2 V, 3 V, 4 V şeklinde algılıyorum kendim. Size de bunu tavsiye edebilirim. Veya İzmir, İzmir, Mozart, Mozart iki heceli düşünebilirsiniz ama 1 V, 2 V, 3 V daha doğru bir literatür. Şimdi İlk kalıp birinci ve ikinci ölçüye baktığım zaman alttaki melodi aynı devam ediyor arkadaşlar. Sadece baslar değişiyor. Yani mi, sol, si, sol, mi, sol, si, sol, la, sol, si, sol, mi, sol, si, sol şeklinde gidiyor. Yani buradaki temel mantık şu. Baslar önce 6. tel, ikinci ölçüde 5. tele gidiyor. Diğer formülde şu. Sadece nota düşünmeden parmak isimleri de çalabilirsiniz. I, M, I, A, I, M, I şeklinde de çalabilirsiniz ama notaları düşünerek genelde çok az anlatıyorlar Türkiye şartlarında bence. Onun için ben bunu bu şekilde de anlatmak istedim size. Yani arpej aslında çok basit bir form gibi anlatılıyor ama geliştikçe ileri seviyede çok başka formülleri görebilirsiniz. Tekrar çalıyorum birinci ve ikinci ölçü. Mi, sol, si, sol, mi, sol, si, mi, la, sol, si, sol, mi, sol, si, mi. Şimdi pratik olarak çözümleme yaparsam, notaya baktınız, çok zorlandınız, çok da vaktiniz yok. Aslında hep aynı temayı ilerletiyorum. Baslar mi, la, re, la şeklinde gidiyor. Alttaki formül de şu arkadaşlar. I, M, I, A, I, M, I şeklinde gidiyor. Yani 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Daha da yavaş anlatayım. 1 V, 2 V, 3 V, 4 V şeklinde gidiyor. Burada genelde I ve yani sondaki o i parmağınızı çektiğiniz sol notasını yutuyorlar. Ya da bir mikrofon karşısında kayıtta çaldığınız zaman buna çok dikkat etmeniz lazım. Hızlandığınız zaman ciddi bir problem haline dönüşebiliyor. Şimdi bunu uygulamalı çalayım size. Tekrarını yine tekrar tekrar çalışabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak 7. egzersizimiz. Burada da yine A parmağını hep I, M'yi güçlendiriyorum önce. Sonra A ve M parmağını güçlendiriyorum. Tam tersi mi, ince mi, si, mi, sol, mi, si, mi. Şöyle 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Şu an mesela notanın hafif böyle dışında çalıyorum. Yani tam böyle dümdüz de çalmıyorum. O zaman da çok böyle anlamsız oluyor arkadaşlar ama temelde sizden ricam metronomu açıp dümdüz metronomla birlikte eşdeğer çalın. Sonra oradan bir anlam çıkartın. Mesela şu an basları biraz ittirerek çalıyorum. Şimdi mesela bası daha düz çalayım.
Ya burada aslında çok sesli müzik temelde biraz kendinizin de sağ elinizi keşfedeceği bir şekilde konumlayıp çalışmanız gereken bir durumda bence. Bunları çok fazla tekrar olacak şekilde metronomla çalışabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim. 3 ve 4. 3 ve 4 ve 4. Etüt. 5. Etüt. 6. Etüt.